İyi günler aziz hocam, sevgili arkadaşlarım, kıymetli izleyenler. Ben Şemseddin Bayram. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında doktora tez çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Salgın sürecinden dolayı sanal ortamda gerçekleştirdiğimiz tez çalışma raporlarının sunumunun yirmi altıncısıyla sizlerle beraberiz. Bu haftaki sunumumuzda sizlere tezimizin ana kaynağı olan Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesi'nin on sekizinci madde başı ismi olan Dervîş Bekâyî hakkında konuşacağız. Dervîş Bekâyî hakkında yaptığımız literatür taramasında birçok kaynakta kendisinden bahsedildiğine şahit olduk. Lakin e, bu kaynakları incelediğimizde e, iki kaynak haricindeki bilgilerin mükerrer ve e, muhtasar bilgiler olduğunu söylememiz gerekmektedir. Peki bu eser hakkında veya bu şahıs hakkında teferruatları, teferruatları veren kaynaklar nelerdir? Bir tanesi e, tezkiresinde de arkadaş olduğunu, Dervîş Bekâyî ile sohbet arkadaşlığı yaptığını söyleyen Kınalızade Hasan Çelebi bin beş yüz doksanlı yıllarda tezkiresini hazırlamış ve sunmuştu. Bir diğeri de tezimizin ana kaynağı olan Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'dir. Ki burada da Esrar Dede'nin araştırmacı ruhunun tezahürünü görmemiz mümkündür. Ki sadece tezkirelerden değil, mecmualardan da Hazret hakkında bilgiler edinip e, ve edindiği şi-, bu, bulduğu şiirler üzerinden e, biraz övücü de olsa değerlendirmelerde bulunmuştur. Hazretin şiirleri hakkında zaten bir Hasan Çelebi'de değerlendirme cümlelerine bir de Esrar Dede'nin metninde tesadüf ediyoruz. Peki Dervîş Bekâyî hakkında bahseden, Dervîş Bekâyî eserinde yer veren kaynaklar nelerdi? Aşık Çelebi, ilk bahseden kişi Aşık Çelebi'dir. Aşık Çelebi sadece Kefeli olduğundan, bir hatip, e, hatibin olduğu, oğlu olduğundan e, ve önceleri Gülşeniye tarikatındayken sonra Mevleviye tarikatına mensup olduğuna dair bilgiler verir ve e, birazdan size arz edeceğimiz bir gazelin, yani üç beytlik Üç beyti mevcut olan bir gazeli sunar ki onda da e, Hasan Çelebi'nin ve Esrar Dede'nin verdiği gazel örneklerine aykırı bir sunum vardır. Zira e, iki tane gazeli birbirine karıştırarak tek bir gazel şeklinde sunduğuna tesadüf ettik. E, ikinci defa bundan bahseden kişi Hasan Çelebi'dir. Hasan Çelebi teferruatlara yer verir lakin e, arkadaş olması münasebetiyle övücü bilgiler de mevcuttur keza. Yine Hazretin e, sohbet arkadaşı olduğundan dolayı e, ilmine şahit olmuş bir kişidir diyebiliriz. Yine Beyani Tezkiresinde Aşık Çelebi'nin bilgilerinin e, mükerrer bir şekilde sunulduğunu gördük. E, bir diğer kaynak ise Sicili Osmani'dir. Sicili Osmani'de de e, yine Aşık Çelebi bilgilerinin mükerrer bir şekilde sunulduğuna şahit olduk. Lakin burada e, kat'i bir şekilde bir ölüm tarihi yer almaktadır ki tezkirelerin hiçbirinde kat'i bir ölüm tarihi yok. Hatta ölüm tarihinden bahseden tek kaynak Esrar Dede'nindir. O da civarında bir tarih söyleyerek belirtmiştir ki e, kat'i bir tarih bulunmamaktadır. E, üçüncü, Üçüncü Murat döneminin sonlarını ifade etmektedir. Kat'i bir tarih olarak e, şey tarihi vermek, e, Tuhfe-i Naili, e, kusurumu hoş görün, Tuhfe-i Naili'de kat'i bir tarih verilmektedir. bin beş yüz doksan bir tarihi. Bunun sebebi de zannımızca Esrar Dede'de bin tarihinin, Hicri bin tarihinin verilmiş olmasıdır. Dikkatlerden kaçmış olmalı ki e, Esrar Dede bunun bin tarihi civarında bir tarihten bahsedildiğini söyler. Yani aşağı yukarı olarak. Lakin e, Naili Tuman Bey bunu tam tarih olarak verir. Bu da e, görülen hususlardan bir tanesidir. Zeynep Dinçer Merdibek hanımefendi e, Teist'te yazdığı madde başında bahsettiğimiz kaynakların hemen hepsinden faydalanmakla birlikte değerlendirme cümlelerine yer vermez. E, ana hatlarını alır ve takdim eder. E, verdiği şiir örneklerinde de elde ettiği tüm şiirlerden, tüm eserlerin eserlerdeki şiirlerden örnekler sunarak takdim eder.
Peki Dervîş Bekâyî hakkında konuşmak gerekirse Dervîş Bekâyî kimdir? Dervîş Bekâyî hakkında e, kaynaklar asıl adından bahseder. Abdülbaki olduğunu söyler. Kefeli bir hatibin, bir hatibin oğludur. Ve Esrar Dede de Hasan Çelebi de bu zatın çok iyi bir eğitim aldığında birçok ilimde söz sahibi bir şahıs olduğundan bahsederler. Keza Hasan Çelebi Şam Mevlevihanesi'ndeyken bu zatın kendisiyle bir dönem sohbet arkadaşlığı ettiğini, bu ilmi fezailinden e, istifade ettiğini söyler bizlere. Nitekim Esrar Dede de kaynağının, ana kaynağının Hasan Çelebi olduğundan e, bir bize sezdirir ve bu arkadaşlıklardan da bahseder. Tabi e, yegane kaynağı Hasan Çelebi değildir Esrar Dede'nin. Mecmualardan da faydalanır. Muhtemeldir ki diğer e, tezkirelerde de Hazrete dair bilgiler edinmekle birlikte bu bilgilerin zaten Hasan Çelebi'de yer almış olması ve birbirinin mükerrer e, nüshaları, mükerrer metinleri olması e, münasebetiyle e, bunlardan bahsetmemiştir. Zira Beyani Tezkiresindeki cümleler aynen Aşık Çelebi'nin Meşair-i Şuarasındaki e, cümlelerin e, naklidir. Aynı şekilde bir naklidir. Naklidir. E, ve Bekai'nin bir dönem İbrahim Gülşeni'nin e, pirliğini yaptığı, piri olduğu Gülşeniye tarikatının e, Şam'daki dergahında e, tasavvufi yolculuğunu, tekamülünü tamamlar ve bu tekamülü tamamladıktan sonra bir dönem Anadolu'daki şehirlerde seyahat ettiğinden bahsedilir. Bu seyahatlerden Esrar Dede bahseder ve Şam'a döndüğünde Şam'da kadılık vazifesini ifa ederken burada Vezir Mustafa Paşa'nın Mevlevihanesine gelir. Orada e, tabiatında da Hazreti Mevlana'nın ve onun ehli beytinin e, ehli beytine karşı duyduğu sevginin tezahürüyle e, Mevleviliğe intisap eder. Burada hizmetini tamamladıktan sonra e, Mustafa Vezir, Vezir Mustafa Paşa'nın Mevlevihanesinde Mesnevihan olarak e, hayatını devam ettirir.
Hayatıyla ilgili fazla teferruat yok. Ee, ölüm tarihiyle ilgili e, Esrar Dede bin Hicri bin tarihi civarını, bu da bin beş yüz doksan bir yılını aşağı yukarı, yani üç aşağı beş yukarı o civarları tesadüf ettiğini söyleyebiliriz. Yine şiiriyle ilgili, edebi yönüyle ilgili olarak Hasan Çelebi Eş'aru Ebiyatın haletü safası vardır. Yani hem ruha hem de e, edebiyata uygun halleri, eğlendirici, zevkle, zevk verici yönü vardır. Keza verdiği şiir örneklerinde okuduğumuz zaman e, ritimli vezinlerin seçildiğini görüyoruz. Esrar Dede ise e, garra, yani gösterişli şiir olduğundan ve dilpezir, gönle hoş gelen şiirlerinden bahseder. Beli sözler içeren şiirler yazar. Şiirlerini biz de şahsi naçizane nazarımızla incelediğimiz zaman e, başarılı diyebileceğimiz dizeleri mevcuttur. Hem teknik yönden hem de e, mazmunların kullanımı yönünden e, insana zevk veren yönünün olduğunu söyleyebiliriz. Bir e, gazelini okuyarak, bir gazelinin e, eksik, muhtemeldir ki eksiktir e, verilen örnek, ama onu okuyarak sunumumuza nihayet verelim. Dile hattın haberin düşmeni bedhu getirir. Bağda sebzeyi temaşasını kaygı getirir. Zülfiyarın haberin kim getirir bana dedim. Gösterip badı sabayı dediler bu getirir. Getirir sebze kaçan bağda baran olsa, beni ağlatma yaşım arzuna mu getirir. Ey bekayı nice guş eyleyemem sözlerini. Vaizin pendi benim gözüme uyku getirir diyerek e, feylatun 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 feulun kalıbıyla yazılmış bir şiir, bir gazel arkadaşlar. Evet, bu hafta sizlere Dervîş Bekâyî hakkında edindiğimiz malumatı sunmaya çalıştık. Hatadan münezzeh olan yalnızca Cenab-ı Hak'tır. Muhabbetle kalınız efendim.